Yapabileceklerimiz var, onları yapma zamanı dedi. Hiç vakit kaybetmeden yapmak gerekiyor. Devam ediyoruz e, bu bölüme. Bu kez COP yirmi sekiz Kaçırılan İmkanlar başlıklı sunumu için Bizim Dünyamız Vakfı Başkanı Kahraman Halisçelik'i sahneye davet ediyorum.
Arkadaşlar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, ben biraz genç kardeşlerime bazı tecrübeler aktarmak istiyorum bu COP yirmi sekiz süreci üzerinden. Öncelikle size birkaç bilgi vermek isterim. Dünyanın kirlenmesine en çok neden olan on ülke. Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Rusya Federasyonu, Japonya, Almanya, İran, Güney Kore, Suudi Arabistan ve Endonezya. Bu on ülkeden Çin, kendisinden sonraki yaklaşık on ülke kadar e, dünyayı kirletiyor. Dünyanın doğal felaketlerden en çok etkilenen on ülkesi Amerika Birleşik Devletleri, Endonezya, Kolombiya, Çin, Brezilya, Filipinler, Venezuela ve Afganistan. Bir istatistik daha. Dünyanın en yoksul ülkeleri ve bunları bağlayacağım ben daha sonra. Liberya, Çad, Malawi, Nijer, Mozambik, Kongo Demokratik Cumhuriyeti, Somali, Orta Afrika Cumhuriyeti, Burundi ve Güney Sudan. Bunların hepsi Afrika kıtasında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi COP yirmi sekizin sonuçlarına değinmeden önce bu sürecin nasıl başladığını aktarayım. COP aslında iklim değişikliğiyle mücadele resmi olarak bin dokuz yüz doksan ikide başlıyor. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda dünya iklim değişikliğinin bir sorun olduğunun farkına varıyor. E, ve o zaman büyük bir ihtimalle çoğunuz hayatta değildi e, tahmin ettiğim kadarıyla. E, bu süreç içerisinde niçin bir sonuç alamadık ve biz e, birey olarak ne yapabiliriz? E, bu konularda sizinle bazı düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Birincisi, iklim adaleti dediğimiz bir şey. Bunun üç tane ayağı e, var. Bir tanesi ülkelerin birbirine karşı olan adaleti. İkincisi e, şirketlerin, özel sektörün e, adaleti. Üçüncüsü şahıslar olarak, bireyler olarak bizim adaletimiz kime karşı? Gezegenimize, dünyaya karşı.
E, bugüne kadar e, insanlar, şirketler, ülkeler kendi çıkarlarını düşünerek bazı adımlar attılar. E, ve bundan bugüne kadar hiçbir sonuç alamadılar. Yani bizim COP yirmi sekizde de gördüğümüz e, sonuç bize bunu açık bir şekilde ifade ediyor. E, dünya olarak neredeyiz? İklim değişikliğiyle mücadelede veya sonuçları açısından neredeyiz? Şu anda bir uçurumdayız. Uçurumdan aşağı düştük. Aşağı doğru gidiyoruz. En iyi şansımız bulunduğumuz yerde durmak. Yani geri çıkamıyoruz. Aşağı iniyoruz ve burada yapıp, yapabileceğimiz en iyi şey olduğumuz yerde durmak ve daha fazla aşağı düşmemek aslında. Yani bu bir buçuk derece sıcaklık artışının e, esprisi burada. E, peki nasıl başarı, başarılı olabiliriz? E, bunun bir tek yolu var. Devletlerin gezegenimize karşı, özel sektörün gezegenimize karşı ve bireylerin gezegenimize karşı e, vicdanıyla hareket etmesi, çıkarları yerine vicdanıyla hareket etmesi. E, ancak o zaman e, insanlık e, dünyayı daha da iyileştirebilir ve sonuç olarak kendisine bir iyilik yapmış olabilir. Çünkü dünyanın kötülüğü için olan her şey sonuçta insanın kötülüğüne e, geliyor ve insanın iyiliği ola, e, için, yani insanın iyiliği için iyi olan her şey de aslında dünyanın iyiliği için e, daha güzel oluyor. Dolayısıyla e, biz aslında dünyaya iyilik yaparak kendimize iyilik yapmış oluyoruz. Bunu hem devletler bazında e, hem özel sektörler bazında ve hem de e, şahıslar bazında açık bir şekilde söyleyebiliriz. Az önce okuduğum ülke isimlerinin için önemli. E, bu adaletsizliği, yani şu anda ülkelerin ve özel sektörün özellikle dünyaya karşı uyguladığı adaletsizliği e, siz bilin diye. Çünkü e, en çok dünyayı kirleten ülkelerle en yoksul ülkeler çok farklı. Şimdi o ülkeler, yani en çok kirleten ülkeler en varlıklı olmayabiliyor. E, ancak bunun ceremesini, bunun sonuçlarını, cezasını e, yoksul ülkeler çekiyor. Biz de ülke olarak çok bildiğim kadarıyla dünyayı kirletmiyoruz. Sanıyorum bir on beşinci sırada filanız. E, ancak bizim bu dünya, dünyanın bulunduğu durumdan gördüğümüz etki, e, sebep olduğumuz etkiden çok daha fazla. Dolayısıyla biz de burada bir mağduruz aslında. Ama yine bu bizim gezegene karşı merhametli olmamızın önünde bir engel değil. Şimdi gün boyunca e, çok sayıda arkadaşımız şeyi sordu. Ne yapabiliriz?
Yani biz birey olarak iklim değişikliğiyle mücadelede ne yapabiliriz? Bu sorunun cevabını e, yine aynı şekilde iyilik, merhamet ve vicdan duygusuna getirebilirim. Yani yaptığınız her şeyde çok şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Suyu az kullanabiliriz. Kağıtlarımızı tekrar değerlendirebiliriz. E, dişlerimizi fırçalarken iki saniye fırçalarız. Yani bunun yüz binlerce şey yapabiliriz aslında. Ama bunları yaparken vicdanınızı dinleyeceksiniz. Bu dünya için bu iyi mi kötü mü, bu sorunun cevabını arayacaksınız. Sigara içtiğinizde eğer yere izmaritini atıyorsanız bunun dünya için, gezegen için kötü bir şey olduğunu bileceksiniz ve öyle hareket edeceksiniz. Yani genel olarak aslında e, iklim değişikliğiyle mücadelede bizim yapabileceğimiz şey bireyler bazında, şirketler bazında ve devletler bazında dünyaya karşı iyi olmamız. Çünkü eğer dünya zarar görürse biz de zarar, zarar göreceğiz. E, şansım oldu. Amazon ormanlarına da gittim. E, Antarktika'ya da gittim. E, dünyada gezmediğim çok az e, yer kaldı. Ve gördüğüm şey şu, e, gerçekten doğayla barış içinde yaşayan halklar doğaya hiçbir zarar vermiyor. Çünkü onlar doğayı seviyorlar. Bunu Kızılderililerde de görebilirsiniz tarihte. Ee, Amazonlara gittiğinizde yaşayan bazı kabilelerden görebilirsiniz. Ee, vicdan sahibi birçok e, kabile yaşıyor ve bunlar bizim kullandığımız, tükettiğimiz ürünleri tüketme e, hakkına sahip ve bu imkana da sahip çoğu ama yapmıyorlar. Ve doğayı çok daha iyi bir şekilde e, koruyorlar. Şimdi biz bir sonraki COP'a e, hazırlanırken e, ne sonuç alabiliriz diye düşündüğümüzde aslında sonuçtan çok bir yöntemi e, tartışmamız gerekiyor. Eğer önümüzdeki COP'ta ülkeler dünyaya karşı iyi olmayı seçerse bir sonuç alabiliriz. Eğer ki her ülke kendi çıkarını düşünüp ona göre hareket ederse o zaman yine tekrar aynı konuşmaları önümüzdeki sene tekrar e, gerçekleştireceğiz ve bir sonraki sene aynen bu şekilde devam edeceğiz. E, yaklaşık on beş sene e, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ndeydim ve e, Papa Francis, Francis'le e, Kraliçe Elizabeth'i bu iklim değişikliğiyle e, ilgili konuşturmak üzere tam Paris Anlaşması'ndan önce Genel Kurul'da, B M Genel Kurulu'nda konuşturdular. Bu konuda dünyanın desteğini alabilmek için. E, Ancak oradaki her ülke e, bu tasarılara destek verirken önce kendi çıkarını düşünüyor. Oysa birçok e, arkadaşımızın burada belirttiği gibi eğer Amazonlar yok olursa yok olan sadece Brezilya'daki insanlar olmuyor. Biz de yok oluyoruz. Yani bu ortak e, gezegen bizim ortak evimiz. E, bu gemi batarsa hepimiz batacağız. Bu gemi suyun üzerinde durursa hepimiz e, kurtulmuş olacağız. Bunun da tek çaresi var. O da dünyaya daha vicdanlı bir şekilde davranmamız, hareketlerimizi ona göre yapmamız ve anlaşmalara ülke açısından e, konuşmak istiyorum. Anlaşmalara bu bakış açısıyla yaklaşmamız, özel sektör içinde e, yine aynı şekilde e, çıkar odaklı değil, e, vicdan odaklı yaklaşması özel sektörün. E, aksi halde bir Kızılderili sözü var, onu da size okumak isterim. Bu Kızılderili sözünün e, gerçekleşeceğini, bundan kaçış olmadığını, şayet dünyaya merhametle yaklaşmazsak, iyilikle yaklaşmazsak bunun gerçekleşeceğini maalesef e, hepimiz biliyoruz. Diyor ki, son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacaktır. Bu e, Kızılderili şefi Seattle'ın bir sözü. E, bu sonuca gitmemek için dünyanın acil bir şekilde, yani yönet hem uluslararası e, camianın hem ülkeler bazında hükümetlerin ve hem de özel sektörün e, dünyaya vicdani bir bakış açısıyla yaklaşması ve hareketlerini e, buna göre e, belirlemesi gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Mikrofonu bırakalım.